Ta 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 tam. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Woo! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mutfaktayım. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte TikTok tariflerini deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dalgona kahvesinden züberine, TikTok lavaş tostuna kadar her şeyi deneyeceğiz. Evet, o zaman ilk olarak sabah kahvaltısıyla başlıyoruz. Sabah kahvaltısında TikTok lavaş tostunu yapacağım arkadaşlar. E, malzemelerimiz lavaş. İnanabiliyor musunuz? TikTok lavaş tostunda malzemeler kısmı lavaş var. Şöyle çatal işte kap, bir adet yumurta, tuz, karabiber, kaşar peynirimiz, salçamız. Ben bol malzeme yapıyorum. Bir de salamamız. Evet arkadaşlar, o zaman ben yapımına geçelim. Ee, bence ilk olarak neden başlayalım biliyor musunuz? Bu arada saçlarımı beğendiniz mi? <laughs> Bundan önceki videomu izlemeyenler de izlesin. Bakım vlog. Çok eğlendim o videoda. O videoda, o videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdi ilk olarak arkadaşlar lavaşımızı. Hı. Evet. Ellerimi görseniz bile yeter. Şimdi siz bir çekelim bakayım. Şimdi arkadaşlar lavaşımızı şöyle ortadan şöyle bir kesiyorlardı. Heh. İşte şöyle şöyle aynen. Onun dışında e, biz hemen biz hemen ocağımızın altını yakalım bence. Bu arada şapkama kaç puan? Bir dakika. Şöyle bir dursun mu burada? Ya mutfak bangosuna da bırakmazsın şapkanı. Gel kanka. Evet. Azoş yine mutfakta. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konuda? Ben yine geldim mutfağa. Kıs kıs kıs. Ya benim mutfak videolarımı seviyorsunuz. Ben de bize çekeyim. Bütün elim yağ oldu. Miko. Duygularım darmadağın. Onlar. Şu an aklıma bu şarkı geldi. Evet, dur. Şimdi hemen şöyle ocağımızın altını yakalım. Hop.
Evet. Orada hallolsun. Şimdi biz burada yumurtamızı hemen çırpalım. Yumurtamızı şöyle arkadaşlar kırıyoruz. Bir adet yumurta. Ben bir adet yapacağım çünkü iki adet büyük gelir diye düşündüm. Bütün videoya böyle devam edeceğim arkadaşlar. Şapkayla. Şöyle at. Sonra bir dakika tuz karabiber de katıyoruz. Bir, bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Tuz katıyoruz. Karabiber. Ben karabiberi çok severim bu arada. Sonra böyle çırpıyorum. Bolca ama. Ve bence şuna biraz daha yağ dökebiliriz. Çünkü az yağ döktüm gibi geldi. Of. Heh. Tamamdır. Şimdi çok iyi oldu. Çünkü daha demin de çok şeydi, azdı. Hı. Şimdi böyle güzelce çırpıyoruz. Evet. Şöyle göstermek istedim. Hele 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 hele. Yumurtamız burada hallolsun. Yağımız biraz kızarsın. Şimdi biz o zamana kadar şu salamı falan açalım. Ya şu salam paketleri çok zor açılıyor. Vallahi de billahi de. Helal olsun. İlk defa buradan açımız yerinden açıldı. Helal olsun. Şimdi şunu şöyle dilimliyorum ben. Hop. Hop. Bu arada merak etmeyin, ocağı unutmadım. Hı. Şöyle arkadaşlar dilimliyorum salamlarımı. Uuu. Azoş. Azoş mutfakta. Hmm. Şöyle bir tane daha mı koysam acaba diye düşünüyorum. Yok ya. Bence yeter bu kadar diye düşünüyorum. Aynen. Şu yumurtamızı koyalım. Bismillah. Allah, çok sıcak tava. Evet. Yumurtamız orada pişsin ve bizim elimizi çabuk tutmamız lazım. Çünkü yumurta hızlı pişen bir şey. Onun için soğanlarımızı doğruyoruz. Hemen. Şipşak. Şipşak usta. Na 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 na. Şimdi yedim. Dün Deliha'yı izledim de. Ağzım şarkı takıldı. Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar açım. Sabah kahvaltı etmedim. Hmm. Tamamdır. Ee, onun dışında şuraya bu arada bir de salça süreceğim ben. Kanka sen olmuş olabilir misin acaba? Oo, olmuş. Bak dedim size. Bir de benimki Küçük ya. Hemen. Şipşak yumurta. Bismillah. İlk defa çok güzel oldu ha. Normalde bu kadar iyi şekil almaz. Garip. Bence sizin uğrunuz geldi arkadaşlar. Ve gerçekten ben bu ben bu karantinada kendimi geliştirenlerdenim. Her konuda, yemek konusunda, müzik konusunda, resim konusunda da açıkçası geliştiğimi düşünüyorum. Az da olsa bir. Ee, onun için dekorasyon konusunda odamı çok güzel dekore ettim bu karantinada. Karantinanın başına odamı görseydiniz. Yani kötü değildi ama tabii de insan büyüdükçe değiştirmek istiyor. Kendi çapına göre, kendi düzenine göre. Şöyle bir... Oğlum, lavaşın içine girdi, içine. Hı. Evet. Her şeyi hallettiğimiz gibi bunu da hallettik. Oo! Hu hu! Bu ne olmuş arkadaşlar? Miko. Tamam. Pişti arkadaşlar yumurtamız ve çok güzel oldu. Bayağı fluffy fluffy. Of arkadaşlar. Arka. Oo. Siz ne diyorsunuz ya? Ben bu işi çözdüm. Heh. Bu zaten Tik Tok lavaş tostunu biliyorsunuzdur. Mübarek bilmeyen kalmadı. Ve yapmayan tek ben kalmıştım. Dedim ben de eksik kalmayayım. Öyle. Bugün mükemmel şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi yedim ben seni. Elim yandı. Hmm. Uf, Miko. Bu arada arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum. Ben videodan önce lavaşımı çıkaracaktım ve bir baktım. Ben buzdolabına koymayı unutmuşum. Yani lavaş buzlukta duruyordu. Ve ben onu dışarı çıkarmayı unutmuşum. Yani buzdolabına koymayı unutmuşum. Bu yüzden gittim ben bu lavaşı mikrodalgada ısıttım. Tamam, bu kadar yumurta yeter, çok oldu. Onu, onu yeriz. Onu yeriz. Şimdi arkadaşlar böyle katlama sanatı yapıyoruz. Laflara bak. Şöyle. Şöyle ve böyle. Hohayt. Arkadaşlar şu görünüşüne bakın. <gasps> Bu ne? Görüyorsunuz sayın seyirciler. Anlatmaya gerek yok. Şimdi ben hemen buraları ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi tostumuz burada. Şöyle mükemmel oldu. Şimdi ısındı bizim. Koyuyorum tostumu. Ve artık böyle olmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar şunu bir çıkaracağım. Ay hava çok sıcak.
Neyse. <laughs> Şöyle arkadaşlar ice tea'miz var. Bu tostun yanına neye gider diye düşündüm ve benim aşık olduğum bir içecek mango ananas ice tea. Ice tea'nin her türlüsünü seviyorum ama en çok sevdiğim bu. Ondan sonra tostumu da şöyle götür. Çok sıcak, durun tepsiyle göstereyim. Şöyle görünüyor ve bence aşırı iyi gözüküyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum, biraz soğusun. Ee, bunu aslında yağlı kağıtla tost makinesine basmanız lazım ama ben yağlı kağıt bulamadım. Evde illaki vardır ama şu an bulamadım. Güzel böyle yaptım. <laughs> Bu arada çok açım. Şimdi bunun hemen soğumasını, soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu arada saçımı topladım çünkü hava yüz derece. Yani gerçekten çok sıcak. Yapış yapış oldum, terledim. Ee, bu arada şöyle e, soğudu bence. Soğuduğunu düşünüyorum. Çünkü artık acıktım. Arkası Miko gözüküyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ben öbür, öbür tarafa gittim, gelirim birazdan. Arkadaşlar gerçekten o kadar güzel olmuş ki. Hele içi o kadar iyi gözüküyor. Bu arada canınız çekiyorsa gerçekten çok özür dilerim. Canınız çekiyorsa kalkın yapın. Tabii şimdi bu videoyu gecenin birinde izliyorsanız yapmayın. Mantıken. Şöyle. Dev dev bir ısırık almış mübarek. Evet arkadaşlar, ben hemen bu videoyu kapatır kapatmaz bunu gömeceğim, emin olun. Zaten videoda açtım bilgisayarımdan. Çünkü gerçekten çok açım. Çok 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 açım. Bu benim zaten sabah kahvaltım. Evet, o zaman görüşürüz. Diğer, diğer tarifte görüşürüz. Bye bye. Evet, çat çat çat. Kızımız geldi arkadaşlar. Woo! Şimdi arkadaşlar geldik ikinci tarifimize. Bir atıştırmalık yapacağız. Ne yapacağız? Züber topları yapacağız. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok gerçekten çok fenomen bir tatlı bu. Ya tatlı değil aslında. Böyle enerji topları gibi bir şey arkadaşlar. Yani her gün ama çok ağır bir yemek aslında. Yani küçük küçük topçuk topçuk tatlılar. Zaten şimdi yapınca göreceksiniz. Basit, yapımı basit, az malzemeli, lezzetli ve enerji veren bir tatlı yapacağız. Züber topları yapacağız. Ee, bu gerçekten çok fenomen bir tatlı. Mübarek. Gerçekten YouTube'da her yerde görüyordum. Abone olduğum kanallar işte bunun tariflerini falan atıyorlardı. Ben de dedim madem bu kadar fenomen ben de yapayım. Öyle yani malzemelerimizi sayıyorum. Dediğim gibi çok az malzemeli. Bu malzemeler hepinizin evinde vardır diye düşünüyorum. Ee, ceviz. Ya aslında ben kendi e, şimdi malzemeler doğru ama miktarları farklı. Ya benim izlediğim, ya bu benim miktarlarım. Kendi miktarım. Evde ne kadar miktarda malzeme varsa o kadar çok kullanıyorum. Mesela ceviz. Ceviz ben bu kadar kullanıyorum. Kaç tane bilmiyorum. Şöyle. Malzemelerimiz ceviz, hurma. Şöyle hurma.
Benim evde hurma az kalmıştı. Bir de zaten çok fazla yapmak istemiyorum çünkü şimdi beğenmezsem sıkıntı olur. Kakao bu kadar. üç malzemeli. Ha, onun dışında işte, e, işte ceviz kıracağı, yemek kaşığı, tatlı kaşığı ve mikserimiz var. Bir de makas kakaoyu açmak için. Öyle o zaman tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Bu arada bugünkü kombinime kaç puan? Ha, bu arada en son yaptığım bütün şeyleri, böyle tarifleri en son yorumlayacağım. Haberiniz olsun. Aynen. Ee, bu arada ben o tostu gömdüm, haberiniz olsun. Şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak ne yapıyoruz? İlk olarak cevizlerimizi kırmakla başlıyoruz. Bu arada hava çok sıcaktı. Bu yüzden ba- e, mutfağın balkon kapısını ve camını falan açtım. Kusura bakmayın. Ses gelebilir ama şu an ses yok. Ses gelirse kusura bakmayın çünkü gerçekten arkadaşlar Allah'a şükür bitti. yirmi dakikadır resmen bunun için uğraşıyorum. Öyle yani şimdi cevizlerimiz burada. Şimdi bunları biraz şöyle kıracağız. Ellerimle kırıyorum arkadaşlar. Ama tam böyle şey değil yani. Çok fazla da değil. Zaten şeyin içinde çok şey dedim. Çok fazla kırmanıza gerek yok çünkü zaten rondonun içine bayağı ezilecekler. Diğer malzemelerle birlikte. Ama yine de üstten üstten kırıyorum. Çünkü benim cevizlerim büyüktü. İzlediğim videoda onun cevizleri küçüktü. O yüzden kırmadı ama dedi işte sizin cevizleriniz büyükse kırın. Niye bunu size söyledim bilmiyorum. Allah'ım yarabbim. Zaten çok fazla... Ya benim elimde bu kadar çok malzeme vardı. Az ceviz vardı, az hurma vardı. Ben de bu yüzden böyle az malzemeyi yapıyorum. Ama zaten çok malzeme olsa bile çok yapmam. Çünkü şimdi ilk defa deniyorum. Çünkü sevmezsem şimdi bir de boşu boşuna malzeme harcamış olacağım. Bir dakika şunları bir halledeyim. Bekleyin. Temizledik arkadaşlar ceviz kabuklarımızı. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Cevizlerimizi şöyle şeyimizi açıyoruz, rondomuzu. Kapağını şöyle açıyoruz. Ondan sonra içine cevizlerimizi atıyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle e, kaynar su, yani sıcak su aslında kadın kaynar demedi, sıcak su lazım. Ama ve lakin ben sıcak su yerine yani direkt şöyle çeşme, çeşmeden dolduracağım. Siz de bu yöntemle yapabilirsiniz. E, hurmalarımızı arkadaşlar e, bir on on beş dakika sıcak suda bekletmemiz gerekiyormuş. Şu an hurmalarımı koyuyorum. Benim, bu arada benim kaç tane hurmam var? Kadın on on beş tane dedi. Benim kaç Ya fena değil zaten. Ona yakın işte. Öyle. Bence biz o zamana kadar kakaoyu koyabiliriz. Arkadaşlar bu arada bir şeyi belirtmek istiyorum. Orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben orada suyu boşu boşuna açık bırakmıyorum. Biliyorsunuz ben sıcak suyu çeşmeden kullanacaktım. Bu yüzden de suyun ısınmasını bekliyordum. Yani müsriflik falan yapmıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın diye belirtmek istedim. O zaman videoya devam edelim. Bir de kaç ne kadar dedi kadın? Ee, bir buçuk, evet. Ya ben kendi malzemelerimi de yapacağım. Bir buçuk yemek tatlı kaşığı da kakao katacağız. Şöyle kakaomuzu açalım. Arkadaşlar. Şöyle. Bismillah. Heh. Evet. Bunun sıcak su olmasını bekliyorum. Bir türlü olmadı gitti. Heh. Şöyle bocalama değil bu arada. Heh. Hatta bir tatlı kaşığı bile yeter. Aynen aynen. Bir tatlı kaşığı yetiyor arkadaşlar. Ya bana yetti. Aha. Tamamdır. Sıcak suyumuz oldu. Hurmalarımızı şöyle sıcak suda bekletiyoruz. Tamamdır. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir tatlı kaşığı ne yaptım ben? Ee, bir ona yakın ceviz kırdım. Tamam mı? Yok. yedi tane falan ceviz kırdım. Sonra onları biraz elimle parçaladım. Mikserimizin içine koydum. Sonra bir tatlı kaşığı kakao koydum. Ondan sonra benim sekiz tane hurmam kalmıştı evde. sekiz tane hurmamı bir kaba koydum. Üstüne de sıcak suyumu koydum. Ve şimdi on on beş dakika hurmalarımızı bekleyeceğiz. Bakalım. Bekleyin. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Hurmalarımız bir on dakika e, durdu sıcak suda. Şimdi arkadaşlar e, hemen içinden alıyorum. Oo, bayağı yumuşamışlar yalnız. Şimdi kabuklarını çıkarıyoruz. Hurmamızın kabuklarını ayıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi mikserden geçireceğiz. Mikserle aram hiç iyi değildir. Ama işte neyse halimiz çıksın faremiz arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yalnız fişine takmamışım. O da mükemmel. Yeter bence. Aynı kadınınki gibi oldu. Miko. Miko ne ya? Azur. Allah aşkına. Yay! <laughs> Becerdim arkadaşlar. Allah'a şükür becerdik. Şu kısmı çıkmıyor mu ya? Neyse. Kalsın. Şimdi kadın demiştik ya. Tamam. Arkadaşlar bu arada bunu bir tepsiye dizeceğiz yalnız. Yok. Tep- o tepsiye dizmemiştim. Dur.
O dizmemişse biz de dizmeyiz kardeş. Evet. Şöyle dışından bakınca gözükecek bir şey koymak istiyorum. Tamam, bu güzel. Bu iyi. Evet. Abi, heh, bak dedim işte çıkıyor bu. Ya arkadaşlar ben her şeyi bildiğim için mi bari? Hı. Yalnız bundan bayağı az çıktı ha. İyi oldu, tamam. İyi oldu. Bunu biraz bekleyecek arkadaşlar. Şu kadın dedi elinize alın, yuvarlayın. Aynen, tamam. Arkadaşlar şimdi bu biraz bekleyecek. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, ben sabırsız bir insan olduğum için şimdi başlıyoruz. Çok çok az bekledim. Ama neyse arkadaşlar. Olsun. Tamam, anladık Azoş. Tamam. Kadınınki gibi oldu. Okey, yaptın, tamam. Üçüncü tarifimize geçeceğiz. O zaman üçüncü tarife geçelim. Ha bu arada Züber toplarını da göster. Hiç göstermedim ben. Şöyle. Hı. Şöyle arkadaşlar. Ee, şey. Aslında şu an dipsiz bir kuyu gibi siyah gözüküyor ama zifiri karanlık gözüküyor ama sıkıntı yok. Birazdan daha güzel gözükecek. O zaman üçüncü tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi züber toplarımı yaptım. Şimdi ise o züber toplarının yanına güzel bir kahve yapmaya geldi sıra. Ee, bu nasıl bir cümle oldu? <laughs> Şimdi o züber toplarının yanına güzel bir kahve yapacağız. Dalgona kahve yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki Azra sen bu dalgona kahveyi önceden yapmıştın. Evet arkadaşlar, yapmıştım ama belki şöyle bir sıkıntı var ki. Şöyle bir sıkıntı var. Ee, ben onu yaptım. Yaptım da nasıl yaptım? Arkadaşlar hem çok kahve katmıştım. Yani bir yemek kaşığı kahve ömürden götürür yani. Çok fazla kahveyle yapmıştım ve gerçekten tam köpürmemişti. Gerçekten ama tam köpürmemişti. Bugün çok güzel bir şekilde köpürteceğime inanıyorum. Önemli malzemeleri sayıyorum. Süt, kahve, şeker, kap ve çırpıcık. Çırpıcık. Çırpıcık arkadaşlar. Çır, e, çırpıcı. Adını söylemeyi unuttum. Çırpıcı. Evet, o zaman hemen yapmaya geçiyoruz. İlk olarak şöyle şey, ne, ne deniyor buna? Silme, he. Silmeye bir tatlı kaşığı kahve koyuyorum. Allah. Sakin olun arkadaşlar. Evet, kapağımızı kapatıyoruz. Koyduk. Bir tatlı, silme bir tatlı kaşığı kahve. Yarım tatlı kaşığı şeker. Yine benim ölçülerim. Bu arada tostta da şey malzemeler benim malzemelerimde. Öyle. Ha bir de son olarak şey bir de var. Sıcak su. Ben yine e, çeşmeden alacağım sıcak suyu. Bir tatlı kaşığı da sıcak su koyacağım ben. İnşallah köpürtebilirim. İnşallah becerebilirim. Ha bu arada bir dakika. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir bardak aldım. Şöyle çok cool duran bir bardak aldım. Neyse halimiz çıksın falimiz yani, ne diyeyim. İnşallah bu sefer yapacağım. Bu sefer becereceğim. Bu sefer inançlıyım. Güveniyorum kendime. Hı.
Dur biraz daha bunun ısınmasını istiyorum. Evet, şu anda bekliyorum suyumun ısınmasını. Hı. Evet, bir tatlı kaşığı da şeyimizi koyduk. Şöyle şunu soğuk suya döndürelim. Hı. Evet, bir tatlı kaşığı da sıcak suyumuzu koyduk ve şimdi bunları Allah'ın izniyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle kolunuz kopana kadar, arka sokaklar final olana kadar, Kalya'nın saçı çıkana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi kahveyi bitirdim. Züberlerim de burada. Tostu biliyorsun sabah yaptık. Öyle yani. Şimdi hemen tadıma geçiyorum. Evet. İlk neyden başlayayım? Bundan başlayayım. Kahveden başlayayım ilk. Tamam. Yalnız kendi kendime sorup kendi kendime cevaplamam. Yani ben bunu aslında yaptım. Sonra oraları böyle minik bir topladım. O yüzden bu biraz bozuldu. Aslında üstte kalmıştı ama hala da üstte aslında. Arkadaşlar bundan önceki yaptığımda tekrardan söylüyorum. Bir yemeğini bir ya da iki yemek kaşığı, aynen iki yemek, yani iki dolu dolu yemek kaşığı kahve katmıştım. Ve bu ya her insan için, dünyadaki her insan için çok fazla. Gerçekten çok fazla. Ya ömrünüzden kırk yıl eksiltir bu. Emin olun yani. Öyle. Şimdi ne yaptım? Bir tatlı kaşığı kahve koydum. Yarım tatlı kaşığı şeker. Bir de yine iki yemek kaşığı falan şeker katmıştım. Gerçekten çok fazla. Ömrünüze ömür gider yani. Ben şimdi ne yaptım? Bir tatlı kaşığı kahve, yarım yemek kaşığı, ay yarım tatlı kaşığı şeker, toz şeker, bir tatlı kaşığı da su. Bunları çırptım çırptım. Sonra sütüm koydum. Kahvemi işte o karıştırdığım karışımı üstüne koydum. Bir de buz koydum. Ben üç tane. Öyle yani. Çok kolay ve basit. Ve aşırı lezzetli. Bayıldım. Harika olmuş. Geldik en çok merak ettiklerimden birine. Aslında hepsini yani merak ediyordum. Yani tabii kahveyi önceden tatmıştım. Ama bunu da çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Şöyle küçük bir tane aldım. Minik. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani biraz daha az kakao katılabilir ama gerçekten beğendim. Yani bence gerçekten çok güzel. Ben bayıldım. Hele kahveli mükemmel gidiyor yalnız. Evet. Evet arkadaşlar, ben bayıldım. Çok sevdim. Şimdi geldik yorumlara. Arkadaşlar ilk olarak tostum. Tostuma on üzerinden on puan veriyorum. Gerçekten çok güzel. Çok ciddiyim. Ben zaten döner falan çok seven bir insanım. Bir de böyle lavaşla tost çok güzel oluyordu. Ama zaten malzemelerini kendiniz seçiyorsunuz. Kişisel kararınıza göre. Ben işte omlet yaptım bir tane yumurtayla. Sade omlet. Salam, kaşar, sal- salçayla yaptım. Mükemmel olmuş. Ona on üzerinden puanım on. Size de tavsiye ediyorum. Onun dışında züberlerim. Züberlerime on üzerinden gerçekten on. Yani çok ciddiyim on. Yani yapılabilecek en pratik, en kolay ve en lezzetli tatlı olabilir. Öyle yani kesinlikle çok beğendim. Çok güzel ama ve lakin e, dediğim gibi siz malzemelerini biraz daha artırabilirsiniz. Ben az malzemeyle yaptım. Çünkü ilk defa deneyeceğim için şimdi beğenmezsem boşu boşuna malzeme harcayacaktım. O yüzden az malzemeyle yaptım ama çok lezzetli olmuş. Ama hurma sevmeyenler için tavsiye etmem. Ama ben hurma severim. Onun dışında kahve. Kahve zaten çok güzel. Zaten şu sıcakta pişiyorum. Sırf bigudi yaptım diye ve saçım güzel duruyor diye saçımı açık bıraktım arkadaşlar. Yani video için yaptım. Onun dışında hava çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bye bye.